Tekrardan selamlar. Şu Hortumlu Dünyada Fil Yalnız Bir Hayvandır kitabının birinci bölümüyle başlayalım arkadaşlar. Kitabımız bir kardeşin ablasına mektup yazmasıyla başlıyor. Kardeşi şehirde yaşayan bir kız, ablası da köyde yaşayan bir hanımefendi. Ablasına diyor ki abla burada bir çocukla tanıştım. İlk başta her şey çok güzel gidiyordu. İşte birlikte çok güzel eğleniyorduk. Şunları bunları yapıyorduk ama sonrasında işin rengi değişmeye başladı. Beni eskisi kadar sevmediğini fark ediyorum. Bir kere başka bir kadının saçını gördüm üzerinde. Ama yine de beni çok sevdiğini söylüyor. Bunun bir hata olduğunu söylüyor. Eskisi kadar bana değer verdiğini hissetmiyorum. Ama sorarsan değer verdiğini söylüyor. Eskisi kadar bana sürprizler yapmıyor. Beni sadece işte bir eğlence aracı olarak gördüğünü düşünüyorum. Ama kendisi böyle olmadığını söylüyor. Geçtiğimiz gün bana şiddet uygulamaya kalktı. Ama işte çok pişman olduğunu söylüyor. Bana çok kötü davranıyor. Beni hiç sevmediğini hissediyorum bazen ama işte sevdiğini söylüyor diyor. Sence ayrılmalı mıyım diyor. Ve ondan sonra mektuba bir paragraf daha ekliyor. Diyor ki abla ben sana bunu anlatırken anladım ki ben zaten kararımı çoktan vermişim. Yani ben neden arada kaldığımı da anlamadım ama sana anlatınca anladım ki ben şu an ayrılıyorum. Bu mektup da sanırım işte buna vesileydi diyerekten mektubunu kapatıyor. Ve gidip erkek arkadaşından ayrılıyor. Yani aslında burada yazmanın ne kadar önemli olduğundan bahsediyor. Çünkü eğer bu kişi bu düşüncelerini zihninde böyle döndürüp dolaştırsaydı bir türlü kağıda döküp kendisiyle konuşamayacaktı ve kendisiyle konuştuğunda aslında vereceği karar çok net olarak belli. Ama işte yazmadığımız için zihnimizde böyle o şeyi böyle tamamen oturtturmadığımız için giriş gelişme sonuç bölümü olarak bu hayatta her şeyle ilgili böyle. O yüzden böyle havada kalıp bize güzel ve doğru kararlar aldıramıyor. Bugün bir ilişkiden ayrılma mektubu olabilir. Bir gün mesela aklına çok güzel bir fikir gelmiştir. Sen bu fikri alıp yazmadığın için o fikir zihninde ölebiliyor. O yüzden yazmak çok önemli ve çok erdemli, çok böyle gerekli bir şeydir. Yazarımız da zaten bu kitabı yazarken diyor ki ilk önce diyor kendimle sohbet eder havada başladım diyor. 10 sayfa, 20 sayfa, 50 sayfa oldu derken diyor bu bir kitaba dönüştü. Laf lafı açtı, konu konuyu açtı. Bir söylediğim şey aklıma bir diğer şeyi getirdi, bir diğer şey aklıma bir hikayeyi getirdi ve bu kitap böyle oluştu. Yani ben kitap yazayım, hadi bir kalkıp kitap yazayım diye kitap yazmadım. Yani kitap spontan gelişti. Yani bazen hep birlikte bir masada otururuz. O an konuşacak hiçbir şey yoktur. Bir arkadaşımız bir laf açar. Ondan sonra o ona hitaben o bir şey söyler. O arkadaşımız bir şey söyler. Biz bir şey söyleriz. Ve ortalık böyle şey olur.
Laf lafı açar derler ve çok keyifli bir sohbet ortaya çıkar. Bu aynı şey kendimiz için de geçerli. Yani hayatta bir şeye bir yerden başlamak gerekiyor ve bunu zihnimizde değil somut hale getirmek gerekiyor. Mesela bir dükkan açmaya karar vereceksin. Şu kadar metrekare, bu kadar aylık kira getirisi olsun. Şu içinde şunu yapalım, böyle yapalım derken bir şeyleri kağıda dökmenin ne kadar gerekli olduğunu söylüyor arkadaşlar. Kitap da hatta bu şekilde yazılmış. Başta bir amaç yokken onu somut hale getirmek, somut hale getirmek derken şu an okuduğumuz kitap bu sayede var oluyor. O yüzden hayatta her şey kağıda dökülmesi gerekiyor. Üstüne düşündüğümüz şeyleri zihnimizde çözmeyelim. Kağıda dökmek her zaman çok daha faydalı, çok daha olumlu diyebiliriz. Kitabımızın diğer bir bölümü benlik üzerine arkadaşlar. Yazarımız burada diyor ki elinize bir kağıt ve bir kalem alın ve hayatta en önemli 3 şeyi sıralamasıyla birlikte yazın. Ve diyor ki benim ilk yazdığım şey kendim. Değil mi? Bu insana ilk başta bencilce geliyor. Yani ya sen kendini böyle nasıl hayatın merkezine koyarsın gibi böyle insanın ilk hedefinin benlik olması bazen insana korkutucu gelebiliyor. Ama şöyle bir şey var. Bu hayatta insan kendi özünde bulundurmadığı hiçbir şeyi bir başkasına veremez. Mesela çok sevdiğiniz bir arkadaşınız gelip sizden borç istedi, paraya sıkıştığını söyledi. Ve sizin cebinizde bir başkasına verebilecek kadar paranız yok. Hatta kendinize kadar bir paranız yok. Arkadaşınızı çok sevseniz bile ona yardım edebilir misiniz? Edemezsiniz. Çünkü sizin kendi cebinizde para yok. Bu aynı şekilde arkadaşlar bilgi için de geçerli. Mesela sen bir şeyi bilmiyorken bir başkasına bir şey anlatabilir misin? Anlatamazsın. Aynı şekilde atıyorum kendini sevmeyen bir insan, kendisiyle barışık olmayan bir insan emin olun bir başkasını da mutlu edemez. Kendisine güvenmeyen bir insan bir başkasına da güven veremez. Mesela bir kavgaya gidiyorsunuz, düşünsenize, ya da kavga demeyelim, ne olsun ya da kavga olsun, aklıma ilk bu geldi. Genellikle şey durumunda, çocuklukta mesela. Düşünsene işte senin elin ayağın titriyor, arkadaşın sana bakıyor. Sen ona diyebilir misin ki kanka işte hiç merak etme, her türlü halledeceğiz, bu maç bizim, çok fena döveceğiz falan. Çünkü senin elin ayağın titrerken bir başkasına güven veremezsin. Sen kendin başarın yoksa bir başkasına başarılı olması için bir şey yapamazsın. Paran yoksa bir başkasına para veremezsin. Kendine güvenin yoksa bir başkasına güven veremezsin. Kendini sevmiyorsan bir başkasını sevemezsin. O yüzden hayatta en önemli şey, ilk yapacağımız şey kendimize, kendi benliğimize değer vermektir. Çünkü kendimize sunamadığımız bir şeyi asla bir başkasına da sunamayız arkadaşlar.
Ve bu bencillik ile karıştırılmaması gerekiyor. Çünkü bencillik demek sadece bende olsun demektir. Ama bencillik yani ilk önce bende olsun ki bir başkasına da verebileyim, değil mi? Öyle başlar bu işler. Yani ağaç ilk önce tohumu atar, tohumu önce kendisi büyür, ondan sonra meyveleriyle bir başkasını besler. Yani bencillik sadece benim olsun, bilgi sadece bende olsun, para sadece bende olsun demekken kendine değer vermenin sonucundaki bu öz değer önce bende olsun ki diğerleriyle de paylaşabileyim amacı güder. Bu iki ayrımı yapıp bu bilgiyi bizimle paylaşıyor ilk önce kitabımız. Ardından arkadaşlar şöyle de bir cümleyle kapatıyor bu konuyu. Hiç kimse sizin izniniz olmadan size kendinizi değersiz hissettiremez. Çok kişinin bildiği bir sözcük zaten bu. Ünlü bir düşünürün söylediği bir söz büyük ihtimalle. Bundan bahsederek bu konuyu kapatıyor. İkinci bir etkileyen beni konu olumlu düşünce arkadaşlar. Olumlu düşünmenin ne kadar hayatımızda etkili olduğundan bahsediyor. Kişinin hayatı düşünün rengine boyalıdır ve yazar burada bir hikaye anlatıyor. Bir gün arkadaşlarıyla bir kampa gitmişler. Kampta ateş yakmışlar. İşte o gün göle girmişler. Kuşların eşliğinde böyle sohbetler etmişler. Semaverde çay demlemişler. Çadırda kalmışlar. Ancak bir arkadaşları çadırda kalırken bir tane sinek varmış. Bunu bir türlü uyutmamış. İşte bir burnuna konmuş, bir kulağına konmuş falan. Bir şekilde sabah olmuş. Arkadaşı sabahtan akşama kadar bütün herkes o güzellikleri yaşarken bir takılmış o sineğe. İşte sinek olmasaydı işte uykumu alamadım. Yemekte sinekten bahsetmiş. Göle girmişler sinekten bahsetmiş. Akşam olmuş sinekten bahsetmiş. Herkesin keyif aldığı o yolculuk bir yıl sonra o adam için hala o sinekten dolayı negatif anılarla anılıyormuş. Yani küçücük bir sinek bile sen olumsuz düşünmek istedikten sonra senin hayatını, senin gününü mahvedebiliyor. Hayatta olumlu düşünmek, olumsuz şeyleri görmemek, onlar yokmuş gibi davranmak değildir. Sadece şunu bilmekten geçiyor. Hayatta zihnini neye odaklarsan onu besleyip büyütüyorsun. Mesela bir sinek vardır, bir de o gün işte yaşayacağın güzel şeyler vardır. Sen zihninle sürekli sineği besleyip büyütürsen o olumsuz şeyler artık normalin ötesinde çıkıp senin hayatını kötüymüş gibi lanse etmeni sağlar. Ama evet hani sinek vardı, tamam geldi geçti gitti, sabah oldu. Şimdi güzel bir kahvaltı yaptım. Kuşların sesi. Bak ne güzel arkadaşlarımla birlikteyim. İş yok, güç yok. Ne güzel yatıyorum, şezlonguma bindim. İyi şeyleri beslersen de hayatta iyi şeylerin hayatını etki etmesine izin verirsin. Ve olumlu şeyleri sen düşünmeye başladıkça zaten diğer olumlu şeyler de gerçekten seni buluyor. Ben şöyle düşünüyorum. Geçtiğimiz gün bunu kendim düşündüm, kitaptan değil. Mesela bazen YouTube'a giriyoruz.
Tarkan'ın şarkısını açtık. Tarkan'ın şarkısını dinliyoruz. Hemen YouTube algoritması sağ üstte Tarkan'ın sana başka bir sevebileceğin şarkısını gösteriyor, değil mi? Çünkü sen bir kere Tarkan'ı dinlemeyi seçmişsin. <clears throat> Bu düşünceyi zihnine koymuşsun ve YouTube'da sana yardımcı oluyor YouTube algoritması. Tarkan'dan sonra <clears throat> atıyorum Tarkan'a en yakın, Tarkan'ın böyle <clears throat> oradan yine seni sevebileceğin başka bir müziğe geçiyor. Veyahut da bir film izledin, onunla ilgili Netflix ne yapıyor? Bak sen bu filmi beğendin. Bu filmi de beğenebilirsin. Eşleşme oranı %90 diyor bu filmle. Seni istediğin şeyle ilgili daha böyle içine götürüyor. Veyahut da bir korku filmi izlediğinde sen korkmak istiyorsan Netflix algoritması, YouTube algoritması seni oraya yönlendiriyor. Yani zihnimiz de bence böyle çalışıyor. Sen bir gün olumlu düşünmeye başladığın an yine sen güzel şeyleri görmeye başlıyorsun. Mesela bir tarafta çiçek kokusu, bir tarafta egzoz kokusu varken sen çiçek kokusunu seçmeyi algıladığında egzoz kokusu yok olmuyor. Ama zihnin çiçek kokusunu senin için daha güzel, daha önemli hale getirerek hayatta daha fazla zevk alabileceğin bir konuma geliyorsun. Diyerekten olumlu düşünmenin de bölümünü kapatıyorum. Kitapta bu arada 20-25 tane başlık var ama tabii ki hepsini anlatmaya ne zaman yeter ne de etik olur. Bir yerden sonra da insanın kendisinin okuması gerekiyor. Bir sonraki ikinci videoda da hayat üzerine bir hayat üzerine hırs, mücadeleyle ilgili konulardan bahsedeceğim. Ama 10 dakika olduğunda hem anlatmaktan yoruluyorum hem de kendim bile videoyu kapattıktan sonra kendimi dinlemekten yoruluyorum. O yüzden 10 dakikanın üstünde videoyu kapatıp ikinci bölümden devam edeceğim şimdi. Görüşürüz.